Hayatın o son anları, insanlık için hep bir sır perdesi olmuştur. Peki o perde aralanınca ne oluyor? Gelin bugün o son anların gizemini ve ebedi geleceğe uzanan o ince çizgiyi kaynaklarımıza dayanarak anlamaya çalışalım. Bu, hem aileleri hem de tıp dünyasını şaşkına çeviren çok derin bir soru. Düşünsenize, sevdiğiniz biri uzun bir sessizlikten sonra sanki bir anlığına size geri dönüyor. Bu mucizevi aydınlanmanın ardında ne yatıyor olabilir? Hadi bu konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim. İşte bu esrarengiz an bilim insanlarının da dikkatini çekmiş durumda. Adına terminal berraklık diyorlar ve bu aslında yolculuğun sonuna yaklaşıldığının hem hüzünlü hem de bir o kadar umut dolu bir işareti olabiliyor. Yani Cleveland Clinic'in tanımına göre bu durum, özellikle demans gibi geri döndürülemez zihinsel gerilemeye neden olan hastalıklarda adeta bir mucize gibi ortaya çıkabiliyor. Sanki kişi son bir veda için kısacık bir süreliğine eski haline dönüyor. Belirtiler oldukça çarpıcı değil mi? Düşünün, yıllardır konuşmayan birinin aniden sohbet etmeye başlaması, unuttuğu en sevdiği şarkıyı mırıldanması. Bu anlar onlara tanık olanlar için hem sevinç hem de hüzün dolu, asla unutulmayacak anılar bırakıyor. İşte en kritik noktada bu. Bilim beyinde bir gama dalgası artışı gibi bazı ipuçları buluyor evet ama işin tam olarak nedenini, o bilincin son parlamasının ardındaki mekanizmayı henüz çözebilmiş değil. Bu gizem de bizi bilimin sınırlarının ötesinde çok daha derin, çok daha kadim bir soruya yönlendiriyor. İşte bilimin şimdilik durduğu bu noktada insanlığın binlerce yıldır sorduğu o temel soruyla karşılaşıyoruz. Ölümden sonra ne var? Bu sadece bizim, yani modern insanın merakı değil. Mısır piramitlerinden tutun da Sibirya steplerine kadar en eski medeniyetlerden günümüze her toplum bu sorunun cevabını kendi inanç sistemleri içinde aramış. Mesela insanlığın en eski inanç sistemlerinden biri olan şamanizme bakalım. Onlara göre ölüm bir son değil, sadece ruhun bedenini terk ettiği bir geçiş. Hatta şamanlar bu yolculuğun güvenli bir şekilde tamamlanması için ritüeller düzenler. Bu da bize gösteriyor ki ruhun ötesi bir yolculuğu olduğu fikri insanlık kadar eski. İnsanlığın bu evrensel arayışına İslami kaynaklar çok daha bütüncül, çok daha ayrıntılı bir çerçeve sunuyor. Bu çerçevenin merkezinde ise her şeyin anlam kazandığı ahiret inancı yer alıyor. Ahiret kelimesi son demek olan ahirden geliyor. Ama bu basit bir bitiş değil, tam tersine asıl ve kalıcı olan yepyeni bir başlangıcı ifade ediyor. Hani o son yurt dediğimiz ebedi evimizi.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Ahiret inancı sadece ölümden sonrasını anlatmıyor. Aslında bugünkü hayatımızı, bu dünyadaki yaşamımızı da anlamlandırıyor. Yaptığımız her eylemin, söylediğimiz her sözün ebedi bir karşılığı olduğu fikri, hayata bakışımızı temelden şekillendiriyor. Peki bu ebedi yolculuk nasıl başlıyor? Kaynaklara göre her şey bütün insanlığın ama istisnasız herkesin bir araya toplanacağı o büyük günde, yani hesap gününde başlıyor. Bu büyük günün üç temel aşaması var. Birincisi, herkesin yeniden diriltilmesi. Sonra, hayat boyu yaptıklarımızın kaydedildiği o amel defterlerinin açılması ve en sonunda da en küçük bir iyiliğin ya da kötülüğün bile tartıldığı o ilahi adalet terazisi. Yeniden diriliş, bu sürecin belki de en sarsıcı adımı. Kur'an'a göre insanlar o gün sanki belli bir hedefe doğru koşuşan çekirgeler gibi kabirlerinden fırlayacaklarmış. Düşünmesi bile gerçekten zor bir an. Bu ayet, amel defteri kavramını ne kadar da net özetliyor, değil mi? Düşünsenize, hiçbir şeyin unutulmadığı, her detayın eksiksiz bir şekilde kaydedildiği bir hesap. Bu, mutlak bir adaletin ve kaçınılmaz bir sorumluluğun varlığını bize hatırlatıyor. Yani hesap, amellerin dökümünün yapılmasıysa, mizan, işte o amellerin değerinin belirlendiği o hassas an. İyilikleri bir zerre kadar bile ağır gelenlerin ebedi kurtuluşa ereceği, hafif gelenlerin ise hüsrana uğrayacağı belirtiliyor. İşte bu nokta, ilahi anlatımın ne kadar merhametli, ne kadar öğretici olduğunu gösteriyor aslında. Yüce Yaratıcı, bizim zihinlerimizin bu soyut süreci kavraması için biz insanların dünyadan aşina olduğu adalet sembollerini kullanıyor. Kitap gibi, terazi gibi. Bu, mesajın daha kolay anlaşılmasını sağlayan bir rahmet. Peki, tüm bu inancın bizim bugünkü hayatımıza, günlük koşturmacamıza etkisini? Ahirete iman sadece geleceğe dair bir beklenti değil, aynı zamanda bugün için ahlaki bir pusula aslında. E yani en kritik nokta şu: Ahiret inancı bir nevi davranışsal geri bildirim mekanizması gibi çalışıyor. Bizi sürekli daha iyiye, daha adil olmaya ve sorumluluk sahibi olmaya teşvik ediyor. Çünkü her anımızın kaydedildiğini biliyoruz. Bu tablo, iki dünya görüşü arasındaki o derin farkı o kadar net ortaya koyuyor ki. Bir yanda her yaptığının ebedi bir sonucu olduğuna inanan ve bu sorumlulukla yaşayan bir insan var. Diğer yandaysa hayatı sadece bu dünyadan ibaret gören ve belki de ahlaki bir rehberden yoksun kalan bir insan. Kaynaklar bu inancın veya inansızlığın karakterimiz üzerinde ne kadar derin etkileri olduğunu bize gösteriyor.
İşte bu sorumluluk duygusu insanı sadece başkalarına karşı değil, yalnızken bile kendine karşı dürüst ve adil olmaya itiyor. Çünkü biliyor ki en gizli düşünceler ve en saklı niyetler bile o büyük günde ortaya çıkacak. Ve böylece en başta sorduğumuz o gizemli soruya geri dönmüş oluyoruz. Tıbbın terminal berraklık dediği o anlık aydınlanma. Belki de bu inanç perspektifinden baktığımızda ruhun ebedi yolculuğunun başlangıcına dair ilk işarettir. Kim bilir? Bu inanç sistemi o gizemli pırıltıyı ebediyetin kapsamlı bir haritasına bağlayarak hayata çok derin bir anlam ve amaç katıyor. Belki de hepimizin üzerinde en çok düşünmesi gereken soru tam olarak bu. Bu analizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer içeriği faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bu derin konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.